Şirin Elmas Tanilçi'yi öldürdüğü gerekçesiyle tutuklanan kağıt toplayıcısı Mustafa Örün bugün ilk kez hakim karşısına çıktı. Sanık Mustafa Örün kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırıldı. Sanık hakkında cinsel saldırı suçundan 30 yıl, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundansa 21 yıl hapis cezası kararı verildi. 6 yaşındaki Şirin Elmas Hanilçi 31 Ekim tarihinde Şişli Feriköy'de kaybolmuştu. Kızlarını arayan ailesi bir televizyon programına da katılarak yardım talebinde bulundu. Bölgedeki kamera kayıtlarını inceleyen güvenlik güçleri gece saatlerinde alınan bir ihbarla çalışma alanını daralttı. Cinayet şüphelisi olarak gözaltına alınan kağıt toplayıcısı Mustafa Örü'nün yer göstermesi üzerine 6 yaşındaki kızın cansız bedeni Feriköy mezarlığında bulunmuştu.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.